لحكمهم.
Fatih Çollak.
Kur'an-ı Kerim okumak istiyorum ama bir türlü öğrenemiyorum diyorsanız bu habere dikkat.
Kâne. Kema. Leha.
Kur'an-ı Kerim okumak için özel üretilen bu kalem kişilere hocalık yapıyor.
Kalemi. Kezibi. Felahi.
Elifbasından başlatıp namaz surelerini okutup tekrar Kur'an-ı Kerim'de satır satır, harf harf okutabilen bir alettir.
İçindeki programlar sayesinde Arapça harflere temas ettiği anda konuşmaya başlayan kalem şimdiden birçok kişiye satıldı.
Vatandaşın buna ihtiyacı haddinden fazla çok. Neden? Kur'an bilmiyor. Ne yapıyor? Bundan Kur'an okuyor. Bundan namaz surelerini ezberliyor. Bundan elifbayı ezberliyor. Bundan tecvid öğreniyor. Bundan cebine koyup da Yasin okuyabiliyor. Namaz kılabiliyor. Yani aklına ne geliyorsa bunların hepsini yapabiliyor. Bu kalemde 114 hafız var.
Satıcılar artık hocaların işini bu kalemin yaptığını söylüyor.
Buna kulak veren herkes bunu öğrenir. Herkes öğrenebilir. Makbul olan da bu zaten.
T. F. Sad. Kur'an harflerinin kelime içindeki yazılışları.